Herkese merhaba arkadaşlar. Burası Yeraltı Radyosu, Kaçak Yayın programındasınız. Geçen hafta bitirirken bu hafta iki konuya değineceğimizi söylemiştim. Bir tanesi daha kısa. Kapitalizm ne değildir? Bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ilginç bir durum gözlemliyorum. Bu ülkede herkes kapitalizme karşı. Kapitalizmi destekleyen bir insan bulamazsınız. Her ağzını açan kapitalizme karşı olduğunu doğrudan ya da dolaylı olarak söylüyor. Sık sık şunları duyuyoruz işte bunlar kapitalizmin yarattığı sorunlar. Kapitalizm her şeyi bozuyor falan. Şimdi herkesin kapitalizme karşı olmasında tabii üzüleceğimiz bir durum yok. Ama e, bana öyle geliyor ki bu kapitalizme karşı olan bu kadar insanın çoğu kapitalizmin ne olduğunu bilmiyor. Kapitalizm bir üretim biçimidir. İçinde yaşadığımız toplumsal düzenin adıdır kapitalizm. Üretim araçlarının özel mülkiyette olduğu, üretimin kar için yapıldığı, devletin, basının, eğitimin, bütün toplumsal kurumların sermayenin çıkarlarına göre düzenlendiği, yönetimin sermayenin elinde olduğu, yani patron sınıfının elinde olduğu toplum düzeninin adıdır. Galiba kapitalizm şöyle bir anlamda kullanılıyor. Ee, bir toplum biçiminin adı olarak değil de bir tarz, işte bir hayata bakış açısı, para hırsı, tüketim çılgınlığı, böyle şeylerle birlikte düşünülüyor kapitalizm ve epeyce bulanık bir anlamda kullanılıyor. Oysa bu söylediklerim kapitalizmin sadece sonuçları, kapitalizmin yarattığı davranış biçimleri. Kapitalist bir üretim biçimi içinde hareket eden insanlar para hırsıyla hareket etme eğiliminde olur. Olaylara insani açıdan bakmazlar, para açısından bakarlar. Doğanın katledilmesini önemsemezler. Kapitalizm insanları böyle davranmaya iter. Ama kapitalizm bunlar demek değildir. Kapitalizm, tekrarlıyorum, üretim araçlarının özel mülkiyette olduğu ve devletin patron sınıfının çıkarlarını koruduğu toplum düzeninin adıdır. Yani herkes iyi düşünmeli. Ben kapitalizme karşıyım demek, ben üretim araçlarının özel mülkiyette olmasına karşıyım, üretim araçlarının halkın malı olmasını, kolektif mülkiyette olmasını savunuyorum demektir. Emperyalizm mevzusu da buna benziyor. Sanki emperyalizm sadece güçlü ülkelerin zayıfları ezmesiymiş gibi düşünülüyor. Bu da doğru değil. Emperyalizm kapitalizmin en yüksek aşamasıdır arkadaşlar. Kapitalizmin dünya çapında ulaştığı aşamanın adıdır. Güçlü ülkelerin zayıfları ezmesi, sömürmesi bunun sonuçlarından bir tanesidir. Ve siz kapitalizme karşı değilseniz emperyalizme karşı da olamazsınız. Emperyalizmi ortadan kaldırmak, kapitalizmi ortadan kaldırmaktır.
özel mülkiyete son vermektir üretim araçlarında. Ya da doğanın katledilmesini önlemek, insanların maddi çıkarlar gözeterek sadece insan ilişkilerine bakmasını önlemek, özel mülkiyetin ortadan kaldırılmasına bağlıdır. Bunlar birbirinden ayrılamaz. Kapitalizmle sosyalizmin arası yoktur. Kapitalizmi savunmuyorsanız, kapitalizme karşıysanız sosyalizmi savunmanız gerekir. Çünkü üretim araçlarının özel mülkiyette olmasıyla kamu mülkiyetinde olması, halkın malı olması arasında da bir ara durum yoktur. Kapitalizmin yarattığı sonuçların bazılarına karşı olup kapitalizmin kendisine karşı olmamak tutarsızlıktır. Bu konu böyle. Diğer konu da çevre sorunu arkadaşlar. Kapitalizmin bir an önce yıkılmasını gerektiren nedenlerden biri de bu. Gezegenimiz kapitalist üretim biçimi nedeniyle hızla tahrip ediliyor. Büyük ölçüde tahrip edildi ve büyük bir hızla içinde yaşayamayacağımız bir noktaya geliyor. Şimdi bunun örneklerini uzun uzun verebilirim ama burada hem vakit yok hem de e, çok fazla örnek var ve hakkıyla hepsine değinmek pek mümkün değil burada. Ama bu çok kolay ulaşılabilecek bir bilgi. İnternette biraz araştırma yapan birisi kolaylıkla çevrenin nasıl yok edildiğini ve bunun nasıl acil bir durum yarattığını görebilir. Bu çevre sorunu kapitalizm ortadan kalkmadan çözülemeyeceği en aşikar olan sorunlardan bir tanesi. Çünkü gezegenin kaynaklarını doğru kullanmak için, doğayı yok etmemek için ne gerekir? Planlama. Biz dünyada bu kadar insanız. Dünyanın kaynakları da bu kadar. Bizim şu kadar üretime ihtiyacımız var. Ve bu kaynaklarla bu üretimi nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunu planlamamız gerekiyor. Bunu planlamak için bütün kaynaklarımıza, bütün üretime merkezi olarak bakabilmemiz gerekiyor. Ve bu merkezi planlama ancak sosyalizmde mümkün. Kapitalizm böyle bir şey yapamaz. Üretim araçları özel mülkiyette olduğu zaman tek tek sermaye sahipleri kendilerine en çok kar getirecek olan alanda, en çok kar getirecek biçimde, en çok kar getirecek miktarda üretim yaparlar. Bu kaçınılmazdır çünkü bir sermaye sahibiyseniz, batmak istemiyorsanız uzun vadede, rekabette dezavantajlı duruma düşmek istemiyorsanız, karınızı olabilecek en yüksek seviyeye çıkarmanız lazım her zaman. Bunun için işçileri de olabilecek en ağır şekilde sömürmeniz lazım. Daha önce konuştuk. Ve öyle hukukmuş, doğaymış, çevrenin korunmasıymış bu tip konuları önemsememeniz lazım. Önemserseniz karınız azalır ve bir vadede batarsınız. Ayrıca şirketlerin bakış açısı doğal olarak sınırlıdır. Yani kendilerinin nereden kar edebileceğini düşünürler doğaları gereği. Bütün dünyanın merkezi planlaması, bütün dünya insanlarının çıkarlarını gözetecek bir bakış açıları yoktur. Böyle bir bilgileri de yoktur. Kapitalizmde üretim anarşiye dayanır. Bir alan karlıysa oraya yönelir bütün sermayedarlar.
O alanda aşırı üretim yapılır. Bir sürü kaynak israf olur. Aşırı üretimden kaynaklanan ekonomik krizler patlar belirli aralıklarla ve insanlığın kaynakları boşa harcanır. İnsanlar sıklıkla bunu bir ahlaki tartışma ya da bir bilimsel tartışma gibi algılıyor. Bu büyük bir hata. Mesele bilim ya da ahlak meselesi değil. Bilimin ya da ahlakın gereği bu düzende zaten yapılamaz. Yani bugün sorun insanların ahlaksızlığı olmadığı gibi insanların neyi nasıl yapacaklarını bilmemeleri de değil. Her şey biliniyor. Bugün yeterince bilim ne yönde hareket edilmesi gerektiğini ortaya koyuyor aslında. Ama özel mülkiyete dayalı ekonomik sistemde bu uygulanamaz. Bir de bu çevre sorunları konuşulurken şöyle bir şey dile getiriliyor sıklıkla. Ee, işte insan olarak dünyayı mahvettik. İnsanlar olarak suçluyuz. Gezegene karşı ayıp ettik falan. Ya bu çok saçma bir düşünce. Bir kere sanki biz bütün insanlar olarak bir yerde toplanıp her gün ya da her ay ne yapacağımızı konuşup sonra da yapıyormuşuz gibi bir durum varsayıyor. Yani sanki bütün insanların sürecin gidişatına dair eşit etkisi, eşit bilgisi, eşit kararı varmış gibi bir varsayım var bu söylemin altında. Oysa biliyoruz ki öyle bir durum yok. İnsanların çok çok az bir kısmı gerçekten söz sahibi olan bitende. Ayrıca demin anlattığım gibi yani durum bizim bir şeyi bilmememizden ya da bir şeyi önemsemiyor olmamızdan falan kaynaklanmıyor. Ortada anarşik, plansız, tamamen karları maksimize etmeye yönelmiş bir ekonomik düzen var. Böyle bir düzende zaten aklın, bilimin gereğinin yerine getirilmesi, mantıklı bir planlama yapılması, üç gün sonrasının düşünülmesi olanaklı değil ki. Bir şey karlıysa yapılır. Ama bu insanlar olarak suçluyuz söylemi bir taraftan çok ahlaki bir sözmüş gibi duyulsa da aslında olayın üstünü örtüyor. Bir kere biri suçluysa patronlar suçlu, yönetenler suçlu. Odadaki lambayı on dakika fazla yakmamdan kaynaklanmadı bu olanlar. Ve bu söylem bir çözüm önermiyor. İnsanlık olarak topluca intihar etmeyeceğimize göre genel olarak soyut bir insanlığı suçlayıp durmamızın bir alemi yok. Sorunun nedeni neyse onun ortadan kaldırılması lazım. O da kapitalizm ve sorunun çözümü olan merkezi planlamanın uygulanabileceği sistem sosyalizm. Gezegen kurtulacaksa bir an önce kapitalizmin yıkılması, sosyalizmin kurulması lazım arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Haftaya çok tartışılan bir konuda konuşacağız. Görüşmek üzere.